Abi sen mi yaptın böreği?
Yok be oğlum. Osman, Ali.
Abi sağ ol.
Ben ne anlarım börekten, çörekten. Sarıyer'den indirdim gelirken. Boğazınızdan bir lokma geçsin diye. Afiyet olsun, çay da koydum.
Ahmet abi. Sağ ol abi.
Ne oldu, niye duygusallaştın ya? Altı üstü bir çay her zaman demleriz yani.
Yok abi ondan değil yani. Genel olarak hani nezarethaneden çıkardın, uğraştın falan.
Ay yok yok ben börek için ya ölüyordum açlıktan. Çok teşekkür ederim.
Komiser zaten salacakmış sizi. O kadar ipe sapa gelmez şeyler anlatmışsınız ki.
Ha. Ahmet abi bir şey diyeceğim. Ne olacak bu işin meselesi? Ben ondan çok korkuyorum, çok kafaya takıyorum ya. O bir akıl ver Allah aşkına.
Ben hallettim o işi.
Ne ne?
Şöyle ki, madem onlar bizim dilimizden anlamadılar, biz onların anlayacağı dilden konuşacağız, tamam?
Rusça.
Oğlum ne Rusçası lan?
Kim?
Kısasa kısas diyor adam. Gideceğiz biz de onları vuracağız diyor.
Oğlum biz ne anlarız adam vurmaktan? O konuyu <clears throat> mafya halledecek.
Ha.
Mafya mı?
Öyle mafya deyince de büyütme yani. Sordum, soruşturdum kim yapar, kim eder, kim anlar bu işlerden. İşin ehli çocuklar buldum, konuştum.
Mafya.
Ya abi bunlar bayağı normal insanmış ya.
Ha. Sokakta görsen mafya demezsin ya, tiplere bak.
Tabii canım baksana senin benim gibi tipler ya. Kareli gömlek, kareli gömlek.
Hayır, biz de mi mafya kursak ya?
Yemin ederim çok güzel olur biliyor musun?
Beyler, beyler bir goy goy yapmayalım da aramızda.
Leyla the Gang.
Mevzu böyle anlattığım gibi.
Yuh ne ara anlattığın gibi. Ne ara anlattı o kadar şey ya?
İşte siz de böyle duruma bir müdahale edersiniz. Biz de efendi gibi sıyrılırız işin içinden.
He.
Evet.
Vallahi iyi güzel diyorsunuz ama burada haksız olan Ali.
Niçin?
E adamlarla sözleşme yapmışsın.
Ha.
Ortada verilmiş bir söz var.
Ha.
E söz vermek büt vermeye benzemez.
Ne? Tövbe estağfurullah. O neymiş ya?
Büt ne ki Ahmet abi?
Bir bütün mü gibi.
Nedir ya büt?
Yani tam olarak?
Bütünleme manasında.
Ha.
Ha, ha eyvallah. Okey.
Ha.
Kusura bakmayın ama biz sizinle çalışamayız. Biz prensip sahibi insanlarız.
Ha.
Haksız olduğunuzu bile bile sizinle iş yapamayız.
Prensibinizi oturtmayın lan. Neyin prensibiymiş o?
Ali.
Herkes kendine verilen işi yapar. Düzgün yapmaya çalışır. Olay budur. Mevzu budur. Herkes o işi yapmaya çalışır.
Ya tamam oğlum.
Ben bir oyuncuysam rol ayırt etmem.
Ali.
Ben bir marangozsam odun ayırt etmem, yontarım. Sen bir mafyaysan adam ayırt etmezsin, vurursun. E iyi peki madem ne yapalım?
Bize müsaade.
Tabii tabii müsaade sizin ya.
Eyvallah, sağ ol.
Merhaba abi. Ee, arkadaş kim oluyor?
Ha?
Arkadaş kim acaba abi?
Koruma.
Neyi koruma?
Seni koruma. Senin koruman olacak. Tuttum bunu. yirmi dört saat seni koruyacak. Gece gündüz. Bir yere gidersen de seninle gelecek, seni kollayacak. Arkanı kollayacak yani. Bahçeye de bir köpek alırız. Tamam işte.
Köpek mi? Abi köpek işine hiç girmesek mi ya? Ben korkuyorum köpekten. Kedi alalım onun yerine.
Kedi mi?
Ha.
Ali. Sen şuursuzsun biliyorsun değil mi?
Evet abi.
Ali.
Efendim abi. Ee, o nedir be? Yürü git, adam mı öldüreceksiniz?
Ali nereden aldın oğlum bunu ya? Bu şahane bir şey. Yalnız bunu arada bir bileyletmek lazım. Şey olur, körelir bu biliyor musun?
Abi senin tam olarak niyetin nedir? Yani beni manyak etmeye mi çalışıyorsun? Sümüklerimi yiyeyim burada.
Ay affedersin ya. Korkuttum değil mi? Tamam uyu sen. Ben kapatıyorum ışığını.
Alo Burak. Ee, ne haber abi? Bir şey söyleyeceğim. Ee, çok kötü durumdayım ya. Bu gece benimle yatar mısın? Abi ne haber? Ne yapıyorsunuz? Vallahi ama kim kimsiniz? Bir şey söyleyeceğim. Bana gelsenize beraber yatarız. Tamam. Arkadaş bu Serkan da bir gün açsın telefonunu ya. Sürekli kapalı. Osman kimle konuşuyorsun bu kadar? Kimle konuşuyorsun bu kadar? Alo Nuri, ne haber abi? Çanakkale'de misin? Ha ben hemen kapatayım o zaman. Alo Cengiz, ne haber? Bu gece beraber uyumasak mı? Bebeğim. Aa, yenge çok özür dilerim ya. C- Cengiz abi arayınca ben hani o açar diye şey... Tamam özür dilerim. İyi geceler o zaman. Bebeği de şey yapayım. Köksal abi ne haber? Ee, ne diyeceğim? Başlı yatalım mı ya bu gece? Özlemişsindir ya. Özür dilerim abi. İyi geceler. S- Selim. Ulan deli. Nasıl hatırlamadın beni ya ilkokuldan? Ha, sıra arkadaşın ya. Mehmet Akif İlkokulu. beş C. Gecenin bu vakti mi? Tamam abi o zaman müsait bir zamanda görüşürüz. Haydi öptüm o zaman. Ben ne yapacağım ya? Kimsem yok benim. Hiç kimsem yok ya. Allah razı olsun senden Engin abi. Vallahi Allah razı olsun. Sen gelmeseydin kim bilir belki de burada korku içinde uyuyamayacaktık bile.
Oh Ali'cim, Ali'cim. Yeter ki sen iste, ben her zaman koşa koşa gelirim.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
E zaten bugün Serkan'a gittim ama tekne yerinde yok.
Benim telefonlarıma da cevap vermiyor ya. Başına bir hal gelmiş olmasın adamın?
E, bilmiyorum. Bugünlerde zaten kafası biraz... Yani böyle haber vermeden tekneyi alıp gidiyor. Sorumsuz, sorumsuz bu çocuk, sorumsuz.
Allah'ım ya.
Allah Allah.
Ali.
Ha?
Allah'ın adını verdim. Ben çok darlandım. Bırak da aşağıya inip oraya kıvrılayım. Yatın işte ikiniz burada güzel güzel.
Aa aşk olsun, olur mu öyle şey Ahmet abi? Lütfen biz yatalım böyle güzel güzel. Alışkınız zaten ya. Koyniş koyniş yatmaya. Ha? <laughs> Hay Allah'ım ya. Sen güzel. Bana bak.
Hı?
Kapıda duran adamı da çağırayım mı?
Ha, çok iyi olur. Ben de diyorum bir eksik var. O nedir?
Vallahi mı diyorsun ya? Gidiyorum.
Koş yarış.
Yat lan yat oraya.
Sinir etme beni. Yanaş Engin'e doğru biraz.
Ha?
Engin'e yanaş.
Kaşık pozisyonuyla mı yatayım Engin abiyle?
Ayağını atma üstüme uyurken.
Ha.